Hepinize Casinocu Bebe kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün 8000 lira kadar bir bakiyemiz var. Bu bakiyemizi Sweet Bonanza oyununda katlamayı düşünüyoruz. Hiç uzatmadan şöyle bir oyunu açmak için 40 liradan girelim. Turbo sisteme. Yine kafamıza esen bir yerde durdururuz. Ve spin satın alırız. Güzel karpuz geldi mi? Muzlar güzel oldu. Üzüm çok güzel. Karpuzdan devam eder misin abi? Güzel karpuz da geldi abi. Çok güzel. Sok bizi buradan spin'e. Abi sok sok. Spin'e sok abi. İndir şekeri. Abi indir şekeri ya. Abi şekeri indir be. Yapma be şunu ya. Güzel abi, ekran çok güzel. Tamam, buradan sonra güzel güzel üzüm de gel. Tamam. Tamam. Bundan sonra 2800 liradan ya. Şöyle bir spin alalım. Oyunun gidişatı güzeldi. Umarım buradan verir ya. Güzel abi, muz da indir. Güzel. Elma. Çok güzel, çok güzel, çok güzel erik. Ah be. Şuradan erik gelseydi çok güzel bir kazanç sağlayacaktık ya. Çok güzel. Elma gelir mi? Elma da geldi. Çok güzel. Büyük bir çarpan indir. Ya üzüm ve büyük bir çarpan istiyorum ya. Güzel, güzel. Tamam. Bahisimizi çıkardık sayılır. Buradan da mavi gelir mi? Mavi erik. Üzüm. Çok güzel. Devam edersin ama. Maviden devam edersin. Uzatır mı peki? Karpuz, muz da gelir. Çok güzel. Büyük bir çarpan at. Çok güzel. Tamam. 6 çarpanla kalmaz. Çok güzel. Sansasyoneli kaptık buradan. Güzel. Güzel devam et buradan. Çok güzel abi. Abi çok güzel lan. Ekran çok güzel patlıyor. 20 çarpan güzel. 1400 lira. Devam eder mi? Olsun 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 olsun. Abi son spinde güzellik, burada güzellik yapar mısın? Burada yapmazsa son spinde asla yapmaz. Elma indir abi. Ya elma indir, büyük bir çarpan indir be. Tamam neyse olsun. Güzel, nice aldık buradan. 2800 zaten bahis almıştık. Şuradan bir şey vermez derken vermedi. Şöyle devam edelim şuraya.
8000 lirayla başlangıç yapmıştık. Bakiyemizi 11.300 lira yaptık. Buradan bizi bonusa sokarsa güzel bir kazanç sağlarız. Yeter abi, yeter. Şöyle bir 2000'den bir spin alalım. Hatta 2800 devam ya, uğurlu gelmişti. Şekerlerin konumu çok güzel yerlerde geldi. Umarım kazanç sağlarız ya. Güzel muz gelir mi abi? Ah be, yapma şunu ya. Nice. Güzel. Şuradan muz gelirdi be. Abi hiçbir şey vermedi ya. Şaka gibi, yemin ederim şaka gibi. Şöyle ufaktan biraz besleyelim. Yani 200 liradan alıp oyunu besleyelim. Daha sonrasında sonraki turlardan birinde arttırırız ya. Tamam, hızlı hızlı bir gitsin bakayım. Amacımız buradan kazanç sağlamak değil zaten. Buradan oyunu beslemek. Yani oyunu alış modundaysa alsın abi, bizim 200 lira verelim yani. Bak buradan çok iyi verdi ya. Bak çok güzel verdi buradan. Erik gelir mi? Güzel. Muz. Abi güzel veriyor ya. Evet şöyle biraz arttıralım şöyle. Dediğim gibi burada amaç Bonanza'yı kandırmak sadece. Şöyle. Tekrar bir buradan girelim turboya. Buradan spin'e girersek muazzam olacak bak. 8000 liradan girmiş olacağız. Bir tane indi lan. Çok güzel, çok geldi geldi geldi. Çok güzel ya. Çok güzel be. Çok güzel abi ya. Bonanza'nın kafası karışıyor ya.
Hadi abi ver. Bak 8000'den girdik. Burada vermen gerekiyor ya. Güzel, çok güzel. Devam et karpuzdan. Yapma şunu ya. Olsun. 200 lira, 300-400 lira verdik. 2600 liralık kazanç sağladık şu anda. Güzel. Demek oyun alışıyor yapmış. Olsun. Güzel abi. Tekrar sokar mısın bizi? Tekrar sokmaz ama oyunu besleyelim. Biraz daha fidye verelim biraz. Hep bana, hep bana olmaz. Elma gelir mi? Şöyle bir 2000 liradan bir, hatta 1800'den girelim. Oyunun durumu nasıl bilmiyorum. Amacım riski minimuma indirmek, maksimum kazanç sağlamak. Hadi abi, hadi abi. Uzattı, artı 5 verdi. Güzel. Muz da yenir. Muz da yenirsin abi sen. Güzelsin. Eriğe devam eder mi? Etti. Üzüm. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. 1800'ü çok güzel bir kazanç ya. Abi keşke yüksek bakiyeyle alsaydım. Neyse olsun. Amacımız risk unsurunu ortadan kaldırmak. Muz gelir mi? Çok güzel abi. Çok güzel lan. Devam et ama buradan da. Erik'le devam et. Yani üzümle devam et. Ardından zaten mavi erik de gelecek. Güzel üzüm ver abi. Erik verdi, üzüm de verdi. Güzel karpuz gelir mi? Çarpan büyük çarpan. O tamam güzel lan. Güzel, çok güzel. 3000 lira çok güzel bir kazanç. Sağ ol. Şöyle oyun açık abi. Şimdi girebiliriz yani. Ama yine oyunun kafasını karıştırmaya devam. Ne yaptığımızı Bonanza bile anlamayacak. Güzelse mor vermedi. İndir dördüncü abi. İndir abi dördüncüyü. İndir abi. Yapma be.
Yine kafa esen herhangi bir yerde durduracağım ve spin satın alacağım. Yani bu genelde içgüdüsel olarak oluyor. Bak mesela şu an durduracağım. Alacağım yani. Spin alacağım. 4800'den hemen alalım. Yeterince verdik zaten. Buradan güzel kazanç alacağımıza inanıyorum açıkçası. Üzümler güzel geldi. Karpuz gelir mi abi? Gel. Güzel. Muz da ver. Muz da geldi. Mavi de gelir. Çok güzelsin. Büyük çarpan. Olsun. Olsun. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Böyle böyle verse dahi güzel yani. 100 çarpan. Mis gibi 100 çarpan. Çok güzel be. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzelsin abi. Çok güzel. Çok güzel. Oyun açık abi. Oyun sonuna kadar açık. Güzelsin. Maviden devam et. Ah yapma şunu. Abi 6000'de bırakma bizi bak. Ver şurada ver işte. Güzel. Güzel. Güzel abi güzel. 6200 güzel bir kazanç. Yani 100x'e rağmen kötü geldi de. Risk almayan viski içemez ya. Şöyle oyunu biraz daha besleyelim. Dediğimiz gibi risk almayacağız yani. Riski minimuma indirip devam. Tamam yeter. Şimdi buradan hemen şöyle 5000'den gireyim ben. Güzel abi. Şekerlerin konumuna göre güzel geldi. Buradan güzel bir kazanç sağlar mıyız ya? Güzel erikler de gelir. Çok güzelsin abi. Devam et. Karpuz. Güzel. Çarpanlar. Çok güzel. Gerçekten sanat. Güzel abi. Uzatır mısın buradan? Karpuz da geldi. Çok güzel. Büyük bir çarpan. Ya çarpanı büyüt biraz ya. 16 güzel ya. 16 da güzel. Ama çarpanı büyütebilirdi açıkçası. Muz gelir mi abi? Güzelsin. Erikten devam et. Mavi üzüm erik. Erik şimdi. Lan erik gelmedi be. Yani Neyse miktarımızı çıkardık. Artı 900'e geçtik şu anda. Üzümden devam et. Güzelsin. Karpuz. Güzelsin. Erik. Erik de ver. Mor da ver. Çarpan da ver. Büyük bir çarpan. Mavi. Çok güzel. Muz. Abi çarpanı biraz büyüt be. Olsun, çok güzel bir kazanç sağladık yine de. 9000 lira kadar kazanç sağladık. Yani son spin. Güzel. Üzüm gelsin abi. Çok güzelsin abi. Çarpan. Çarpanını sikeyim. Çok güzel be. Çok güzelsin be. Çok güzelsin lan. Çok güzel. Çok güzel abi. İkinci 100x'imizi de aldık. Çok güzel ya. Arkadaşlar bakiyemizi 27.637 lira yaptık. 637 lira kısmını yorum yapan arkadaşlar arasında paylaşacağım. Herkese bol şans ve bol kazanç dilerim.